Gösterimi. Arkadaşlar, kesirlerle ondalık gösterim yaparken bir kuralımız vardı. 5. sınıflar. İlk önce şunu diyorum. Eğer paydamız 2 ise paydayı 10, 100, 1000, hatta 10.000 gibi sayılar yapabilmek için, tamam mı gençler? Payda 2 olduğunda 5 ile pay ve paydayı çarparsınız. Paydamız 5 olduğunda 2 ile çarparsınız. Paydamız 4 olduğunda 25 ile çarparsınız. Payda 25 olduğunda pay ve paydayı 4 ile çarparsınız. Payda 5 olduğunda 20 ile çarparsınız. Payda 20 olduğunda ise pay ve paydayı 5 ile çarparsınız. Ama paydamız eğer arkadaşlar 8 ise 125 ile pay ve paydayı çarparsınız. Tabii ki payda 125 ise ne ile çarpılır? Bu durumda da 8 ile çarpılır. Böylece 10, 100, 1000 gibi paydası 1 ve 1'in ardından 0 gelen sayıları elde edersiniz. Tamam mı Mehmet? Burayı anladın mı?
Hocam bekle bir dakika silmeyin, ben ekran görüntüsü alacağım.
Eğer paydanız 1 bölü 10 sa, 1 bölü 100 ise veya 1 bölü 1000 ise bunları çarpmaya gerek yoktur. Yani burada Mehmet 3 bölü 8'i gördüysen pay ve paydayı 125 ile çarparsın. Bak arkadaşın çarptı. 3 kere 5 15. 2 kere 3 6, 1 de elde vardı. 7, 3 kere 1 3 dedi. 375'i buldu. 375 olur değil mi?
Ha, hocam yanlış çarptı.
375 bölü 1000 olur. Buradan da virgülden sonra bakın arkadaşlar, virgülden sonra 1, 2, 3 paydadaki 0 kadar rakam yazma hakkımız var. Birler basamağına 5 yazarsınız. Onlar basamağı yani yüzde birler basamağına 7 yazarsınız. Yüzler basamağındaki 7'yi ise onda birler basamağına yazarsınız. Yani 375. Paydamızda hiçbir tam sayımız olmadığı için tam kısmına da 0 yazarsınız. Yani 0,375'tir cevabımız. İşte ondalık gösterim budur. Bir de size şunu anlatmıştım. Ondalık gösterimde mesela 2,5 ile çarpacaksınız 1,2'yi diyelim. Böyle bir durumda kolay yoldan çarpmak isterseniz 25 bölü 10 çarpı 12 bölü 10 diyebilirsiniz. Size kolay yoldan çarpımdır. Bu durumda 25 ile 12'yi çarparsanız 50 ve 25. Buradan da ne olur? 200.
Bakın 300 sayısını, bakın 0 geldi. 5, 5 daha 3, 0 elde var 1. Bu da 2 iken ne oldu? 3. Yani 300 oldu arkadaşlar. Bu da nedir? 300 bölü, evet arkadaşlar ne olur? 300 bölü, tekrar anlatıyorum arkadaşlar.
300 bölü 10.
Hayır, bilemediniz.
100.
Bakın yeniden söylüyorum. 25 ile farklı renk seçelim. 25 ile 12'yi çarptınız. 2 kere 5 10. Elde var 1. 2 kere 2 4. Bir de elde vardı 5 50 biliyorsunuz. 1 kere 5 5. 1 kere 2 2. 25. Bunu topluyorsunuz. Bakın 0 geldi. Tamam mı arkadaşlar? Buraya 5 5 daha 10 elde var 1. Bu da geldi 300. Demek ki burası ne oldu? 300 oldu. 6 nedir? 10 çarpı 10 nedir arkadaşlar? 100'dür.
100.
300'ü 100'e bölerseniz cevap 3'tür. İşte bu kadar. Bu kısa yoldan çarpım. Ama ben size bunları toplayın desem 2,5 ile 1,2'yi topluyorsanız 5 2 daha 7 yapar. Virgülü attınız. 2 1 daha 3 yapar. Bakın 3,7. Çarparken sonucu 3 buldunuz ama toplarken sonucu ne buldunuz arkadaşlar? 3,7. Evet gençler. Burada dikkat etmeniz gereken neymiş? Virgüller alt alta gelecek. Birler basamağı alt alta gelecek. Bakın onda birler basamağı alt alta gelecek. Tamam mı arkadaşlar? Evet.
Tamam hocam.
Hemen İngilizceniz başlamadan Kahoot'u paylaşıyorum arkadaşlar.
Hadi paylaşın hocam.
Hocam İngilizce dersi olacak mı?
Efendim?
Olacakmış.
Yok arkadaşlar, İngilizce dersiniz var. Benimle dersiniz yok bundan sonra. Tamam mı? Evet.
Hocam geçen hafta olmadı ya, o yüzden sordum.
Yok, bu hafta olacak herhalde. Duyuru yapmış öğretmeniniz. Evet, matematik dersinin ardından sanırım İngilizceniz var. Grubu takip edin arkadaşlar. Kaydı devam.
Y doğru.
Bakın arkadaşlar, 26 bölü 6 nedir?
Evet.
Pay büyüktür paydadan. Bakın nedir arkadaşlar?
Tut tut tut.
Pay büyüktür paydadan. Bu sebeple bileşik bir kesir olduğu doğru.
Evet hocam.
Tam sayılı kesire çevirirken 26'yı böleceksiniz 6'ya.
Evet.
Tabii ki ne olur?
6'ya.
4.
24 olur değil mi? Bize 2 kalanını verir.
Evet.
4 kere var.
Ha hocam.
O zaman 4 tam demeniz lazım.
Tamam hocam. Ha doğru yapmışım.
4 tam 2 bölü 6.
6'da 2.
Yani 4 tam 6'da 2. Ama bu başka bir şey daha olabilir. Ne olabilir? Az önce Ümmü Gülsüm'ün yaptığını gördünüz değil mi arkadaşlar? Ümmü Gülsüm ne yaptı?
Hı hı.
Sadeleştirdi değil mi? Eğer cevaplarınızda 4 tam 6'da 2 yoksa Pay ve paydayı ikiye böldüğünüz zaman 4 tam 1 bölü, bakın 4 tam ne olur?
Sadeleştireceğiz.
1 bölü 3 olur. Yani 4 tam 3'te 1 de olabilir cevap. Tamam mı arkadaşlar? O yüzden cevap hemen 6'da 2 olacak diye düşünmeyin. Bakalım 4 tam 6'da 2 olduğu için cevap tabii ki bunu tıkladınız. Ama bu cevap olmasaydı.
Hocam ben şey yaptım.
Efendim.
İlk önce böyle onları yazılarını aklımda düşünüp bileşik kesire çevirecektim. Tam maviden başladım.
Ve şansına maviden doğru çıktı.
Mavinin doğru olduğunu buldum. Aynen hocam.
Cevaplara bakıyorum.
Biraz da şans oluyor yani.
Maalesef bu kadar. Arkadaşlar ekranda başka şey göremediğim için size bu kadar yardımcı oluyorum. Bilginiz olsun. Evet şu an evet Kahoot'a başlayınca bir şey göremiyorum çünkü.
Tamam.
Biliyorsunuz dersi de müsait.
Doğru yanlış.
Hocam gene çok kötü bir şey oldu hocam ya.
Ne oldu?
Hocam gene benim takma adım biri almış.
Ya çabuk yeniden gir.
Hocam girdim zaten.
Tamam. Bileşik kesirde pay paydadan her zaman küçük müdür?
Oha, doğru diyen şeyim.
Peki.
Hayır hocam, her zaman büyüktür.
Peki. Mehmet burada mısın? Mehmet sesin çık.
Hocam.
Mehmet.
Evet hocam.
Mehmet pay paydadan küçük olduğu zaman ne olur kesrimizin ismi? Pay küçüktür paydadan olduğu zaman. Hangi kesir olur? Evet Mehmet. Bora kopya verme.
Hocam adını unuttum.
Evet Mehmet ne olur?
Adını unuttum.
Bağır bakayım. Kesir çeşitlerini say bakayım Mehmet.
Bileşik kesir.
Evet.
Tam sayılı kesir.
Birim kesir, bileşik kesir, tam kesir, basit kesir.
<laughs> Mehmet sesin niye değişti senin Mehmet?
Niye basit en sonda?
Hocam ben böyleyim ki.
Evet. Şimdi arkadaşın orada birim kesir dedi. Aslında birim kesir bile kesirin çeşitlerinden değildir, değil mi? O detaylara girer. Aslında bizim 3 temel kesrimiz vardır. Basit, bileşik ve nedir?
Yeter.
Bileşik ve bir de tam sayılı kesir değil mi?
Tam.
Bir de tam. Bunun haricinde bizim başka kesirlerimiz de var detaylı olduğu zaman.
Koy zaten aynı.
Bu da nedir? Biri birim kesirdir.
Denk kesir.
Arkadaşlar bakın kesirler konusunu tekrar ediyorum Kahoot bahanesiyle, iyi dinleyin.
Denk kesir.
Biri de az önce Bora arkadaşınızın unuttuğu bir kesir daha var.
Bir,
Nedir o? Kim hatırlayacak?
Birim.
Hayır, birimi yazdık.
Denk kesir.
Efendim?
Ondalık kesir.
Hayır, hayır, bulamadınız.
Denk. Denk kesir.
Tam sayılı.
Evet, Beril buldu. Denk kesir, denk
Beni!
Hocam kaç saattir söylüyorum ya.
kesir. Aferin. Bakın birim kesire örnek veriyorum.
Evet hocam, kız bağırıyor ya, Allah Allah.
1 bölü 5.
Ben bilmiyorum. Denk kesir sadeleşme ve genişletmeli kesir.
Payı her zaman 1 olur arkadaşlar. Basit kesire örnek veriyorum. Bakın bu basit kesir. Payı her zaman küçüktür paydadan. Mesela 3 bölü 4. Bileşik kesir daima nedir arkadaşlar? Büyüktür. Bakın büyüktür. Yani buna örnek veriyorum 5 bölü 3. Bir de tam sayılı kesirimiz var. Önünde tam olur. Yani 1 tam 2 bölü 4 gibi düşünün. Tabii bu da sadeleşir. 1 tam 1 bölü 2 olur. Ama arkadaşlar denk kesirimiz nedir? Mesela sayımız 1 bölü 2. Pay ve paydayı 5 ile çarptınız. Ne olur kesrimiz? 5 bölü 10. Bu durumda 1 bölü 2 eşittir 5 bölü 10'a. İşte bu iki kesre biz ne diyoruz? Denk kesir diyoruz. Bunlar denk kesirlerdir. Anlaşıldı mı gençler?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Bakın bütün kesirleri, temel kesirlerimiz neymiş? Basit, bileşik, tam sayılı. Ama bunun haricinde birim kesirimiz var, denk kesirimiz var ve yeni öğrendiğimiz ondalık kesirimiz var. Peki ondalık kesir olması için paydanın ne olması gerekir?
10.
Evet, ne olması gerekir Çağrı?
10 100 bin. 10. 10 100 bin.
Başka? Sinan ne olması lazım?
10 100 bin. 25.
Hayır. 1 ile başlayıp 0 ile devam etmesi lazım.
10 100 bin. Bile biten.
Yani bu paydamız 10 da olabilir, 100 de olabilir, 1000 de olabilir.
1 milyon.
Yani sıfırla devam edecek değil mi arkadaşlar? İşte biz buna ne diyoruz bunlara? Ondalık kesir diyoruz. Tamam mı gençler? İşte ondalık kesirlerimiz paydası 10, 100, 1000 diye devam edecek.
Tamam. Evet hocam.
Eğer paydası 10, 100, 1000 değilse
Hocam siz de Kahoot yapacağız dediniz. Ders anlatıyorsunuz Kahoot diye bize.
<laughs> az önce eğer ondalık kesir değilse az önce Ümmü Gülsüm'ün yaptığı gibi yapacaksınız. Tamam mı?
Tamam hocam.
Paydayı 10'a, 100'e, 1000'e eşitleyeceksiniz.
Let's go.
Evet. Aylin birinciliği Ümmü Gülsüm'e devretti. Ardından Bora, Beril ve Azra Çınar geliyor.
Hayır hocam. Hocam ben demiştim ya ismim bir aldı diye.
Evet.
O yüzden gene öyle oldu.
Sen de sahip çık biraz ismine canım. Kimseye kaptırma.
Ama hocam sahip çıkıyorum olmuyor.
<laughs> Evet, sahip çık canım. Bak ben kimseye Bahar'ı kaptırıyor muyum? Evet, bileşik kesri tam sayılı kesri nasıl çevirebiliriz? Nasıl çeviriyorduk? Çok basit bir soru. Bir de aynı zamanda
Hayır. Yanlış tıkladım.
soruyu cevaplayanlar bunu ondalık kesre çevirsinler.
Bunu tam sayılı kesire çevirenler arkadaşlar bu gerçekten bileşik kesir.
Hocam cevabı mı ondalık kez çevireceğiz?
Zaten bileşik kesir olmasa siz bunu tam sayılı kesire çeviremezsiniz. Çünkü payımız paydadan büyük olmalı. Tamam mı gençler? Evet, bu arada derslerimi sürekli kaydetmeye çalışıyorum. Sizin arkanızdan gelen 3. 4. sınıf velilerim, öğrencileri 3'e 4'e giden velilerim rica ettiler.
Hocam.
Hocam lütfen 5'leri, 6'ları, 7'leri kaydedin. Seneye çocuklarımıza izleteceğiz dediler. Evet.
Hocam ben ondalık kesir.
Hocam yanlış tıkladım.
Evet arkadaşlar.
Yeah, doğru.
Aa, doğru tıklamışım.
Bakın şimdi beni iyi dinleyin.
Oy, iki kat puan, çok iyi.
Beni iyi dinleyin. Tak tak tak. Evet. Gençler, 24 bölü 5 bir bileşik kesirdir. Pay nedir? Pay büyüktür paydadan. Bu durumda pay paydadan büyük olduğuna göre biz bunu tam sayılı kesre çevirebiliriz. Yani 24'ü 5'e böldünüz. 4 kere var dediniz. 4 kere 5 20. Çıkarttınız ve 4 kaldı. Ne tesadüf değil mi? Kalanımız da 4, tam sayımız da 4. Yani karıştırmamıza gerek yok. Buraya bölümü 4 yazmak yerine yanlışlıkla kalanı da yazsanız doğru sonucu bulacaksınız değil mi? Yani paydamızın zaten bölen 5 olduğu için biliyorsunuz paydamız hiç değişmez. 5 olarak kalır. Tam sayımız da 4 tam 4 bölü 5 yani 4 tam 5'te 4. Şimdi gençler ben size dedim ki bu sayıyı ondalık kesre çevirmek için ne yapmanız lazım? Az önce Ümmü Gülsüm yaptı. Pay ve paydayı 2 ile çarpmanız lazım. 2 ile çarparsanız 48 bölü 10 olur. Burada bir tane sıfırımız var. Burada bir tane sıfırımız olduğu için arkadaşlar virgülden sonra sadece bir tane sayı yazabilirsiniz. Yani sadece bir rakam. En küçükten başlayacağınız için buraya birler basamağını yazarsınız 8. O zaman kalan 4'ü de buraya yazarsınız. İşte bitmiştir.
Sen daha hiçbir soruyu çözmüyorsun.
Arkadaşlar biz bunu ne olarak yazmıştık? 4 tam 5 bölü 4 demiştik değil mi? Burada da paydayı eşitleyebilirsiniz. O zaman ne olur? 4 tam 8 bölü 10 olur. Siz bunu tam sayılı kesire çevirirseniz bakın tam kısmını 4 diye yazdınız.
Hocam hadi yeni soru.
8 bölü 10'u da buraya virgül 8 diye yazarsınız. İşte bunun ondalık sayıya çevrilimi 4 tam 10'da 8. Anlaşıldı mı gençler? Devam ediyoruz. Devam edelim. Oo, Ümmü Gülsüm Beril'e devretti. Bora yerinde sabit kaldı.
Zehra'nın bakın 3 eşit parçaya bölmüş. Zehra birincinin 7 bölü 10'unu yemiş.
Evet. Kanka.
Yani 3 bölü 10'u kalmış.
Zehra, Zehra.
Hocam D şıkkı ne?
D şıkkı yok.
Deniz bence yeşildi.
Gurucuk.
Çünkü bir, evet, gülen yüz, o da
D yok.
Bak yeşil olması lazım.
benim.
Hocam
Yeşil.
Bakın 3 eşit parçadan bir pasta.
D.
Bir pasta arkadaşlar.
Gülen yüz, gülen yüz.
Güvendim, hiç işlem yapmadım.
Bir pastamız varmış.
Ama bence değil.
Pastamız 3 eşit parçaya bölünmüş. 1, 2 ve 3.
Yarısını Nisa yemiş.
Bunun biri Zehra'nınmış.
Yarısından birazını Zehra.
Zehra'nın.
Yarısını
Biri Ezgi'nin, biri ise Nisa'nın.
ya Ezgi ya Zehra. Arkadaşlar kopya ya Ezgi ya Zehra.
<laughs> Diyor ki birinci Zehra 7 bölü 10'unu yemiş. Kalanı ne? 3 bölü 10. 3 bölü 10 kalmış. Ezgi'nin 8 bölü 15. Demek ki kalanı ne? 7 bölü 15. Nisa'nın 10 bölü 20. Kalanı ne? 10 bölü 20. Size neyi soruyor? 10 bölü pastanın diyor 10 bölü 20'sini yerse kim çok pasta yemiş olur? Evet, kim yemiş olur arkadaşlar? Tabii ki Zehra yemiş değil mi?
Zehra.
Çünkü 7 bölü 10'unu yemiş. Yarıdan fazlasını yemiş arkadaşlar. Kalanı yarıdan az. Cevap Zehra.
Hocam demek ki Zehra çok aç bir kızmış.
Efendim.
Hocam Zehra'ya yemek yedirmemişler.
Bir dakika arkadaşlar. Yeni soru.
Yeni soru.
Ne hocam?
Bora, Mavi,
Amineku.
Amine Ku.
Hadi hocam. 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 Hocam.
Mutlu.
Hocam. Hocam. Hocam.
Dakika.
Hocam ders bitecek. 2 dakika kaldı hadi.
Evet hocam, İngilizce dersimiz başlayacak bizim.
O hele şükür. Oha. Tabii ki.
Tabii ki ne?
Arkadaşlar kesinlikle kırmızı. Allah Allah.
Değil mi doğru? Ha tamam. Hocam. Oha bu çok basit. Mı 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 mı.
Yine şansım tuttu.
Bu yanlış çıkarsa.
Nereden biliyorsun, belki yanlış.
Kopya isteyen var mı? Vereyim mi küçük bir tane?
Yok sağ ol.
Ver bir tane. Ver bir tane.
Ha, tamam. Bora.
Mavi.
Çok
Efendim
Yani 4'le başlayan
yok.
Talha'cığım.
sadece mavi var. Diğerleri hep 1, 2, 3 işte.
Roger, Roger.
Memo kim?
Ya kim bana inanmadı? Ha, kim bana inanmadı?
Neden inanalım?
İlk hafta 20 soru çözen Tonguç her hafta sayıyı 7 arttırıyor.
Neden inanalım?
7 kere 5. Ha. Haydarinda.
Hocam beynim çok güzel. Çok güzel çalışıyor. Yok bulamadım.
Beynin çok güzel çalışıyorsa azıcık kopya ver.
Yok çalışmıyor.
Buldum.
Bir dakika. Hoca işlemini yapıyor.
Ne?
Hoca işlemini yapıyor.
Hocam ama bu çok karışık. Ben nereden bileyim?
Hocam azıcık daha hızlı.
Hocam çok hızlı yapın da bize de kopya. Hocam
Hocam söylemeyin onlara, söylemeyin. Lütfen hocam.
Hocam, hocam yavaş.
İngilizce dersi başlamış.
Bane.
Hocam İngilizce dersin olacak.
Değil mi?
Hocam İngilizce dersi başlamış.
Salladım tuttu. O vallahi saldım tuttu.
Ben birinciyim, sen ikinci.
Oha be, ben salladım.
Hocam bir biz doğru yapıyoruz. Yanındaki benden kopya alıyor.
Arkadaşlar mikrofonum kapalıymış. Niye demiyorsunuz? Sabahtan beri boşuna anlatıyormuşum.
Benim sayemde.
8'in küpü nedir arkadaşlar? 8 kere 8 64. 64 çarpı 8. Bu nedir? 6'nın karesi ne? 36. İkisini toplayacaksınız. 4 kere 8 32. 2 daha 8. Yani cevap. Cevap sarı mı kırmızı mı?
Soru.
Yok mu?
5, 4, 3, 2, 1, 0. Kapattım.
Boom! Wow, bomba patladı hocam.
Evet.
Son soru, son soru, son soru.
Son soru. 5'in küpü nedir? 5 çarpı 5 çarpı 5. Bu nedir? 9 çarpı 9.
206.
120.
Kırmızı.
Ah sen kopya verme.
Oo, teşekkürler.
Cevap ne? 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Bum.
Hocam bu sefer birincilik benim zaten. Bu sefer birincilik benim.
Evet, tebrik ediyorum sizi.
Ya hocam ya.
Beril üçüncü.
Altıncıyım galiba.
Çınar ikinci.